Çanakkale Savaşı ile ilgili uydurma bir bilgiyi daha ifşa edelim. Müstahkem mevki komutanı Mirliva Cevat Paşa bir gece rüyasında yirmi altı rakamını görmüş ve ardından bir evliya elde olan yirmi altı mayının Erenköy'e döşenmesini istemişmiş. Peki gerçekte ne olmuştu? Çanakkale deniz saldırısı yaklaşırken Cevat Paşa'nın makam odasında Çanakkale Bataryalar Komutanı Alman Koramiral Johannes Merten, Kurmay Başkanı Yarbay Selahattin Adil birlikte durum değerlendirmeleri yapmaktadır. Akıcı düzeyde Almanca konuşan Cevat Paşa ve Selahaddin Adil, Alman donanmasında önemli görevlerde bulunmuş Merten Paşa'dan öneriler almaktadır. Merten Paşa, Boğaz haritasının başına geçerek düşman filosunun Boğaz'a girdikten sonra manevra yapmak için Erenköy çukurunu tercih etmesini beklediğini ve bu bölgenin acilen kıyıya paralel mayınlanmasını önerir. Cevat Paşa ve Kurmay Başkanı Selahaddin Adil, Merten Paşa'nın bu teklifini olumlu bularak isteği yerine getirir. Yüzbaşı İbrahim Hakkı komutasındaki Nusret Mayın gemisi sekiz Mart bin dokuz yüz on beş gecesi yirmi altı mayını Erenköy hattına dört metre derinlik, kırk metre arayla döşeyerek düşman donanmasının sonunu hazırlar. Artık hurafeleri bırakıp belgelerle tarihi okumaların zamanı gelmedi mi? Not: Bilgiyi aktaran Selahattin Adil Paşa'nın Hayat Mücadelelerim adlı kitaptır.